Arkadaşlar merhaba. Hurghada'da şu anda safari gününde akşamleyin geldiğimiz yemek yenen yerdeyiz. Şöyle etrafı göstereyim önce hızlı bir şekilde. Şimdi Hurghada'da kesinlikle bizce safari turuna katılmayın. İster mini safari, ister tam gün safari. Şu anda bizim paketimiz tam gün safari paketini aldık. Ve bakın insanlar şurada oturuyorlar. Bizim burada bulunduğumuz yerlerde de oturabiliyorlar. Oturma yerleri o kadar iğrenç ki. Bakın göstereyim size. Şöyle. Böyle yerlere oturuyorlar bakın. Hijyen sıfır. Onun dışında yemekler o kadar iğrençti ki. Hayatımda bu kadar iğrenç yemek yemedim. ATV safari 35 dakika deniyor, 25 dakika. De onlar çok önemli değil. 25 dakika da seni bir şekilde mutlu eder. Ama gerçekten çok kötü bir turdu. Hurghada'daki safari turuna kesinlikle katılmayın. Ben tavsiye etmiyorum. Şunu da ekleyelim. Saat şu anda bakın 6. Tam 3'ten beri buradayız. Ve tennüre gösterisi çıkacak, yapılacak diye bekliyoruz. Ha, bizim şansımız olsa tennüre gösterisine de gerek yok. Biz 3'te geldik. O iğrenç yemeği. Yemek nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? Yani yemeğe iğrenç demek istemiyorum ama bir makarna düşünün. Makarnanın tereyağını alın. Normal yağını alın içinden. Salçasını, sosunu alın. Sadece makarnanın kendisi kalsın suda. Hatta üzerine koyduğunuz tuzu da alın. Sadece makarna ve az pişmiş bir makarna. Aynen bu şekilde. Bu kadar kötü olamaz ama daha kötüsü varmış ve gördük yani. Şu anda 3 saattir bekliyoruz. Tennüre gösterisi olacak ve biz buradan ayrılacağız. Gelmeyin.